Herkese yeniden merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Kış aylarında çayın kahvenin yanında yapabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifim var. Sizleri fazla bekletmeden tatlımızın yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar, tencereme bir su bardağı üzüm pekmezimi alıyorum. 2 su bardağı su ekliyorum. Şöyle sevgili arkadaşlar, 2 yemek kaşığı un ekliyorum. 2 yemek kaşığı nişasta. Çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyorum. Biraz daha tatlı seviyorsanız dilerseniz bir miktar şeker ilave edebilirsiniz. Bana göre şekeri kıvamı, ölçüsü tam geliyor sevgili arkadaşlar. Şeker ekleme gereği duymadım. Sizler kendi damak zevkinize göre şeker oranı ayarlayabilirsiniz. Malzemelerimi iyice çırptım. Şimdi ocağıma alıyorum. Pertemi ocağıma aldım. Orta ateşte devamlı karıştırarak koyulaşmasını sağlıyorum. Ortalama 7 ile 10 dakika kadar pişiriyorum sevgili arkadaşlar. Yapımı son derece basit bir tarif. Daha öncelerde buna benzer cevizliden yapmıştım. Tadı da gerçekten çok güzel olmuştu. Allah nasip ederse videonun sonunda paylaşırım. Yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. Buraya kadar gelen arkadaşlardan kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, koyulaşmaya başladı. Şimdi içine bir miktar fındık ekliyorum. Fındık yerine ceviz veya fıstık ekleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, tatlımız yeterince kıvam almaya başladı. Şimdi ocağın altını kapatıp borcamı alıyorum.
Ben böyle küçük kare borcamı kullanıyorum. İçine bir miktar su aldım. Evet, şimdi pertemi içine alıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sıcaklığı geçtikten sonra buzdolabında bir saat dinlendiriyoruz. Daha sonra servis aşamasına geçeceğim. Bir saatin sonunda tatlının buzdolabına çıkmış hali. Şimdi üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, tatlımı ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra tekrardan Hindistan cevizi ile süslüyorum. Şöyle küçük kare şeklinde dilimliyorum. Sizler istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Sizlere yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Lokum kıvamında yumuşacık, ipeksi bir dokusu var.
Fındıklı tatlım servise hazır. Gerçekten hem görüntüsü hem lezzeti mükemmel görünüyor. Bu da sevgili arkadaşlar, videonun ortasında söylediğim gibi cevizden yapmış olduğum tatlım. Şu an donmuş hali, buzluktan çıkarttım sizlere göstermek için. Ben bu tarz hafif atıştırmalıkları yapıp buzlukta saklıyorum. Çayın kahvenin yanında güzel gidiyor. Siz de bu tarz tatları yapıp buzlukta saklayabilirsiniz. Ani gelen misafirlerinize taze yapıp ikram edebilirsiniz. Gerçekten hem lezzeti hem görüntüsü mükemmel görünüyor. Kesinlikle ama kesinlikle yapmanızı istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi göstermek adına kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.